Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar en zor mücadele olan mücadele yapacağız. En sona kadar geldim. Bunları görüyorum arkadaşlar. Hangi map'te hangi karakter oynadığımı arkadaşlar bilmek istiyorsanız kanalıma abone olun ki hızlıca atayım. Şimdi abicim, benim yerim bura. Şuradan güzel bir şey yapılır. Şurada biri vardı az önce sanki ya. Evet. Gel buraya. Nasıl? Helal. Gayet iyi. Sen neredesin? Sen yat aşağı bakayım. Şöyle güzel küçük bir can alın verin. Kardeşim sal beni. Kardeşim sal beni, sal beni. E şimdi sen öldün ki burada yani, mal. Gel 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 hele gel gel. Ya da git. Bak bak yine tamam. Şu an öne geçtik, gayet iyi. Gayet iyi de bunun 3 vuruşundan giderim. Şimdi bu gitti. Kötü oldu. Kardeş. Onu bir almamız gerek. Aa, öndeymişiz şu an. İnternet bir gidiyor. Neden bilmiyorum. Yalnız internet bile fena işler yapıyoruz. İşte pro olmak bunu gerektirir. Tamam aldık ya. Beni alsam da sıkıntı yok. Evet. Gayet iyi arkadaşlar. Son maç. Büyük kutuyu açalım. Mücadele için son maç arkadaşlar. Uf. Karakter değiştirsem mi acaba? Bir tık denesem mi acaba? Bir tık deneyeyim. Dur ya, onaylayacağım, şu kalsın. Bu iyidir. Hadi bismillah. Son maç arkadaşlar.
Bakalım. Bizim komp fena değil ya fazla. Ben buradan arkadaşlar rakiplere göz açtırtmayacağım. Sen orada kal be. Abicim sal beni. Bak sal beni diyorum. Sana bela olurum bak. Senin belan olurum bak. Beni sinir etme bak. Senin belan olurum diyorum, anlamıyor musun? Senin belan olurum kardeşim benim. Kardeşim benim. Gel. Gel kuzum. Gel bakalım. Sen yat aşağı bakalım. Adam gitmeden ne çırpınıyor ya. Kaç. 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 Allah ne verdiyse kaç. Onu bir nevi kalkan olarak kullanmak istedim de. Abicim adam buradan bir geldi mi? Biteriz. Sen onu yedin ki şu an. Nasıl yemiyorsun ya? Adam kolsuz Brock biraz. Evet, şu an gayet iyi gitmiyoruz. Abicim bana geleceksin sen. Hay oy Allah'ım. Bu nasıl şans? Şans şans da. Ya kim dedi kalalım diye ya. Kol salacağım. Şuradan duvar kıran. Maçımıza girdik. Hadi bunu da yendik mi mücadele almış oluyoruz. Kardeş bak. Beni sinir ediyorsun ha Brock. Sen gitme de.
Tam boşu boşuna aksesuar kullandım ama neyse. Şu an oyun biraz kasıyor. Çünkü kasıyor. <laughs> Güzel espriden sonra like atacağınızı umuyorum. Evet. Hadi. Güzel. Hadi inşallah kazanacağız. Sen gel bakayım buraya. Sen de misyon al. Al bismillah. Al bismillah. Ve arkadaşlar kazanmış olduk. Yani çok rahat, çok profesyonel. Ekran görüntüsü alınır bunun. Yani arkadaşlar son büyük kutumuzu da açalım. Bize karakter çıkıyormuş. Çıkmazsa bir de. Ve son spreyimizi de aldık arkadaşlar. Hemen. Eyvallah koltuğum. Şunları ne ya, tikmik. Şöyle şuraya şunu koy. Şuraya şunu koy. Şuraya şunu koy. Şuraya da şunu koy. Çünkü o da güzeldi yani. Evet, böyle güzel arkadaşlar. Ve arkadaşlar ana hesabımıza geçelim buradan. Ana hesap. Ana hesabımıza geçiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, nereydi lan ora? Ha. 18'de 18 ödül avı kazanılmış oldu.
Videoya bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere çekiliş yapıyorum. Sonuçlar arkadaşlar 31 Ağustos'ta biliyorsunuz. Bir hafta süre verdim yani. Önceki videoya bakarak gerekenleri uygulayıp size çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Videomu like atıp kanalıma abone olmayın. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz. Cansınız.